Kuzey Kıbrıs Kampusu ODTÜ'nün çok yeni bir kampüs. Bu nedenden ötürü burası kurulurken hem mekanlar olarak hem bu mekanlarda bulunan donanımlar olarak en modern teçhizatla donatılmış vaziyette. Kampusumuzda e, uygulamaya yönelik bütün programlarımızın e, en modern laboratuvarları var. Bu laboratuvarlarda en modern teçhizatlar var. Sınıf ortamlarımız çok eğitim için uygun biçimde tasarlanmış vaziyette. Ayrıca programlarımızın gerektirdiği her türlü yazılıma da sahibiz. Bunları öğrencilerimize çok etkin bir şekilde kullandırıyoruz. Bunun dışında biz Orta Doğu Teknik Üniversitesi sisteminin bir parçası olduğumuz için ana kampustaki bütün imkanlardan da online sistemlerle bağlantı halindeyiz. Nitekim Ankara'da bulunan merkezi laboratuvardan buradaki kampustaki öğretim üyelerimiz araştırmalarımızda yararlanabiliyorlar. Ankara Kütüphanesi'ndeki bütün kaynaklardan biz sanki buradaymış gibi yararlanabiliyoruz. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim, modern bir kampusun, evrensel düzeyde modern bir kampusun ihtiyaç duyduğu her türlü yazılım, donanım ve e, imkan bu kampusta fazlasıyla mevcut.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin e, şöhreti sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da çok iyi biliniyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin o çok farklı, çok üstün yerine ben e, girmek istemiyorum. Çünkü pek çok kişi bunu biliyor. E, ve sanıyorum Orta Doğu Teknik Üniversitesi Türkiye sınırları dışında ilk yerleşke açan bir üniversite. E, dilinin İngilizce olması nedeniyle de bütün bu Orta Doğu ülkeleri veya dünyanın her bir tarafından öğrencileri de e, buradaki Kıbrıs yerleşkesine çekebilmeyi başarmış bir üniversite. Ve buranın geleceğini çok iyi ve güzel görüyorum. Çünkü gerçekten Kıbrıs zaten eğitim amaçlı e, bir e, sosyal yapının içine girmiş durumda. Orta Doğu Teknik Üniversitesi de buna çok büyük katkılar yapacaktır, ondan eminim. Buranın, e, buradaki kimya mühendisliği programıyla Ankara'daki kimya mühendisliği programının arasında ne tür bir ilişki vardır derseniz, söyleyeceğim çok kısa ve kesin, bu ilişki birebirdir. Zaten buranın bütün programı Ankara'da hazırlandı. Burada bir, bir iki noktada hatta daha olumlu bir yönde bir gelişme var. Burada özellikle e, bir miktar e, farklılaşma ve daha özelleşme yoluna gidildi lisans eğitiminde. Bunlar işte malzeme ağırlıklı ve enerji ağırlıklı olmak üzere bunlardan bahsedebiliriz. E, böylece öğrencilerin Bir miktar daha bazı konuların daha derinliğine girme imkanı sağlanmış oluyor.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampusu, e, o demin de söylemiş olduğum gibi ODTÜ sisteminin bir parçası. ODTÜ evrensel düzeyde çok yüksek nitelikli mezunlar veren bir kurum. Tabii Kuzey Kıbrıs Kampusu da aynı özellikleri taşıyor. E, bu nedenden ötürü e, herhangi bir öğrenci üniversite giriş sınavında e, tercihte bulunurken e, benim önerim e, Ankara kampüsünü düşünen öğrencilerimiz özellikle e, oraya girme şansını yakalayamadıkları takdirde hemen arkasından e, Kuzey Kıbrıs kampüsünü düşünmeliler. Çünkü buranın mezunları baştan da söylediğim gibi e, çok tanınan, çok bilinen ve e, çok özellikli e, mezunlar e, olma imkanı yaratan bir kampüs ve sonunda da önümüzdeki elli yıl içerisinde mesleklerini icra ederlerken hep rağbette olan elemanlar olma şansını yakalayacakları için bu kampüsü tercih etmelerinde büyük yarar var.
Kuzey Kıbrıs kampüsünde gördüğüm bir fark, burada öğrenci sayısının daha az oluşu. Dolayısıyla öğretim üyesi ve öğrenci arasında daha büyük bir e, bağ kurulabiliyor, daha yakın ilişkiler oluşturulabiliyor. Bu da güzel bir şey. Öğrencilerle yirmi kişilik sınıflarda teke tek ilgilenmek ve onları daha yakından tanımak e, olanağı mevcut. Bu da hem öğrenci açısından hem de öğretim üyesi açısından e, daha iyi bir durum.
Ee, Kimya Mühendisliği programı diğer mühendislik programlarından şöyle bir yönüyle ayrılıyor. Ee, Kimya Mühendisliği programında çok değişik disiplinden ders alınıyor. Ee, diyebilirim ki program dışı ders alma imkanının en fazla olduğu programlardan birisi kimya mühendisliği. Bu tabii sadece tasarlanma olarak böyle değil, aynı zamanda kimya mühendisliği mezunlarının her türlü sürecin bulunduğu üretimlerde görev almalarını sağlayabilmek için bu şekilde düzenlenmiş. Bu nedenden ötürü bizim mezunlarımız çok değişik sektörlerde görev alabiliyorlar. Ee, tabii genç bir kampüs olduğumuzu söylemiştim. Daha e, henüz ilk iki yılın mezunlarıyla ilgili istatistikler var elimizde. Bir üçüncü yıl mezunlarımız var ama onlar daha çok yeni oldukları için onlarla ilgili bilgiler henüz yok. E, kesin bilgiler yok. Ancak ilk iki yılın mezunlarına baktığımız zaman, ki bunlar toplam on yedi öğrencimiz, bu öğrenciler bir, bir kısmı Türk, bir kısmı Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti vatandaşı, bir kısmı yabancı öğrenci. Bunların on yedisinin de ya bir iş yerinde çalıştığını ya da yüksek lisans ve doktora programlarına kabul edilmiş olduklarını görüyoruz. Ee, Bana öğrencilerden geri dönüş yaptıklarında şunu öğreniyorum. Girdikleri mülakatlarda çok başarılı oluyorlar. Bu da başta söylemiş olduğum programımızın öğrencileri çok yönlü yetiştirmesinden kaynaklanan, hangi sektöre giderlerse gitsinler orada işe yarar bir hale geldiklerinin bir kanıtı olarak görünüyor.